Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 9 Ekim 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 16.40'ı gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta sonu olur sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz programı Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start almıştı. Burada Ankara 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızda oldum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ben İzmir 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, analizlerime geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Pazar gecesi saat 00'a kadar grubumuza, yani ücretli WhatsApp grubumuza giriş 80 lira olacaktır. 2 aylık katılmak isteyenlere özel 150 lira olacaktır. Aynı zamanda grubumuzu deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazın arkadaşlar. Rakamla yazılan telefon numarası bilgilerini YouTube spam olarak algılıyor ve numaraları siliyor. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız aynı zamanda Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza, yani izlemekte olduğunuz bu kanala destek bekliyorum. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olmalarını rica ediyorum. Bir kişi deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu kanal bir kişi bir kişi 23.700'lere ulaştı. Sizler de destek olursanız kanalımız hızlı bir şekilde artacaktır. Bunu emeklerimin karşılığında yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum diyerek İzmir at yarışları analizime geçiyorum. 9 Ekim 2021 Cumartesi akşam yarışları programın ikinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla başlayacak. Burada esasen kaliteli bir safkan var. Kaya Yürekli'nin tayı Sayın Elif Kaya'ya ait 2 numaralı Yürekli Çocuk.
Rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Hatta iki safkan rakiplerinden biraz ayrılmış görünüyor. 6 numaralı Kumral Adada son yarışında çok etkili bir yarış kazandı. Rahat bir yarış kazandı. Burada 2 numaralı Yürekli Çocuk ve 6 numaralı Kumral Ada isimli safkanlar öncelikli şanslı isimlerimdir. Yine 1 numaralı Baba Ozan ufak tefek yapısına rağmen, zayıf yapısına rağmen gerçekten çok değişik bir stili var. 1 numaralı Baba Ozan'ın bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. 1 numaralı Baba Ozan da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu 3 safkan dışına çıkarsa 10 numaralı Sembol Tay, 11 numaralı Deniz Masalı ve 8 numaralı Mavi Gece bu koşuda sizlere önereceğim sırasıyla sürpriz safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 19 yarışı. Burada da 11 numaralı Ralala yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Nearly Green'in tayı 11 numaralı Ralala'yı son güzel çim yarışıyla ben Gökhan Gökçe idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 2 numaralı Torokovic beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Mustafa Çiçek idaresinde yine mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine 8 numaralı Latifa Tu, gerek 8 numaralı Latife Tu gerek ekürüsü de burada çok formda. Bugün ekürü koşma avantajıyla yine 8 numaralı Latifa Tu isimli safkan 3. şans vereceğim isim olacak ve 1 numaralı Açık Arada çim performansı zayıf olsa da uygun grupta, yani çimci olmayan, genelde kumcu olan safkanların yanında start alacak. Yine açık aranında olduğu gibi bugün 1 numaralı Açık Arayı da 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Burayı da 11, 2, 8 ve 1 şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışında ben 1 numaralı Nestor isimli safkanı uygun grupta kalitesiyle 63 kilo sikletine rağmen bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da 8 numaralı Utku'nun Kızı. 8 numaralı Utku'nun Kızı özellikle son yarışında sonlardaki inanılmaz ataklarıyla dikkatimi çekti. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Hard Float Sayın Şükriye Adışen'e, yani Adışen ailesine ait 2 numaralı Hard Float bugün ekürü koşma avantajıyla ve Mehmet Kaya idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. 3 numaralı Paramparça bir İstanbul torunu olduğu unutulmamalı arkadaşlar. Özellikle İstanbul kısa mesafede çok etkili bir safkandı ve 5 numaralı Kara Mehmet'te yine Mertcan Çelik idaresinde bu grupta etkili olmasını beklediğim bir diğer isimdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla 60 bin lira değerinde bir koşu ile devam edecek. Burada da 1 numaralı Adem Ağa özellikle son koştuğu 4. geldiği yarışta bariyer dibindeki aksiyonları tam kumcu aksiyonda arkadaşlar. Zaten Safkan Lionheart temsilcisi 1 numaralı Adem Ağa'yı bugün Mertcan Çelik idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da 2 numaralı Aşan Baba isimli safkanı görüyorum Muhammed Mini Bilgin idaresinde. Yine bu iki safkan dışına çıkması durumunda 9 numaralı Lady Lopez Mustafa Çiçek faktörü ile bugün yine burada söz sahibi olabilecek isimdir. Ve 3 numaralı Kupa Onlusu isimli safkan da ilk 4 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış. Bu yarışta koşacak olan 2 numaralı Bright Queen isimli safkan Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkarılmıştır. Arkadaşlar burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle gerçekten bana göre bu grupta çim performansı en yüksek isim. Özellikle son yarışında son anda rakibi karşısında yapabileceği bir şey yoktu. Rakibine geçildi. Ben Aftermarket temsilcisi 7 numaralı La Plata isimli safkanı bugün Görkem Özçelik idaresinde uygun grupta günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, yarın akşam gece 00'a kadar ücretli WhatsApp grubumuza giriş 80 liradır. Evet, ücretli WhatsApp grubumuza giriş 100 liradan 80 liraya indirdik. 2 aylık katılmak isteyen arkadaşlarımıza 150 lira, 3 aylık katılmak isteyen arkadaşlarımıza 200 lira. Yarın gece 12'ye kadar geçerli. Aynı zamanda grubumuzu deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına Telefon numarası bilgilerini yazı ile yazın arkadaşlar. Yani kelimelerle, cümlelerle yazın. Çünkü rakam olarak yazıldığı zaman YouTube bunu spam olarak görüyor ve kaldırıyor. Yine rakam olarak yazmak istiyorsanız Gmail adresimize yine mail olarak paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışında özellikle son yarışındaki eşkalini çok beğendiğim, adeta grup vari safkanlar izlenimi veren, ilerleyen yaşına rağmen 8 yaşındaki Altaha temsilcisi 9 numaralı Serden Geçer bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde 53 kilo sikletiyle benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Cevahir Tay Zigana temsilcisi yine bugün kalitesiyle bu grupta değerlendirilmesi gereken isimdir. İkinci şans vereceğim bu safkana da yine 10 numaralı Milyoner son yarışındaki akışı gerçekten kayda değerdi. Sonlarda yaptığı ataklar çok etkiliydi. Bugün Atakan Can Dağ Devre'nin idaresinde Kara Kemal temsilcisi 10 numaralı Milyoner de sürpriz isim olarak öneriyorum ve 4 numaralı Kıvrak Tay'da ne zaman, nerede, ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir isimdir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında 2 numaralı Yürekli Çocuk mutlak suretle kuponlara yazılacak. 6 numaralı Kumral Ada yine mutlak suretle kuponlara yazılması gereken isim. Ben 1 numaralı Baba Ozan, 10 numaralı Sembol Tay isimli safkanları yazacağım. Buraya 4 safkan yazdık arkadaşlar. Altıları da burada 3'te 1 oranında rahatlatmış olduk. Altıganın ikinci ayağında 11 numaralı Ralala, 2 numaralı Torokovic, 8 numaralı Latifa Tu ve 1 numaralı Açık Ara şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 1 numaralı Nestor, 8 numaralı Utku'nun Kızı, 2 numaralı Hard Float, 3 numaralı Paramparça ve 5 numaralı Kara Mehmet ayırmadan yazacağım. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Adem Ağa, 2 numaralı Aşan Baba, 9 numaralı Lady Lopez şeklinde değerlendireceğim. Buradan da bir safkan çaldım. Altıları 4'te 1 oranında bu koşuda da rahatlatmış olduk. Ve altılı ganyanın 5. ayağında 7 numaralı La Plata yine banko safkanımız olacak. Geniş altılılarda olduğu gibi ve altılı ganyanın son ayağında ben 9 numaralı Serden Geçer, 1 numaralı Cevahir Tayf ve 10 numaralı Milyoner isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da altılıları 4'te 1 oranında rahatlatmış olduk. 7'li plase yapan arkadaşlarımız var. Tabi her gün takip eden arkadaşlarımız var. Ben 7'li plaselerin ilk ayağını sizlere analiz etmek istiyorum arkadaşlar. 7'li plase analizi vermeyeceğim. Çünkü özellikle programın son kesimi %3'lük bir arkadaşımız tarafından izleniyor. Gerçekten çok düşük bir oran. O yüzden bundan sonra 7'li plase analizi vermeyi düşünmüyorum. 7'li plasemizin ilk ayağında ben 3 numaralı 4 numaralı Bey'i, 1 numaralı Diavasi ve 7 numaralı Olgun Alp şeklinde değerlendireceğim. 7'li plaselerde banko olarak kim yazılabilir? 7'li plasemizin 6. ayağında 7 numaralı Safkan, yani altılılarda da tek verdiğim 7 numaralı La Plata tek yazılabilir. Yine 7'li plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Adem Ağa isimli Safkan yine banko isim olarak tercihlenebilir sevgili yarışseverler. Bugün bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli sizlerden rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.